Kripto para sektörü dünya üzerinde 2009 yılından beri zaten gidiyor. Ama son 2 yıldan beri artık devletler üzerinde ve kulüpler üzerinde çok büyük etkiler var. Artık müthiş bir finans kaynağı olmuş yolunda. Bunu ilk başlayan işte Avrupa'da Barcelona'dan başladı ve ülkemizde birçok büyük kulübe kadar gidiyor. Ve burada <clears throat> kulüpler için asıl sorun dediğimiz finans problemini çözerken aynı zamanda bu kripto parayla alakalı ve blockchain ile bağlantılı olarak bir uygulamayla birlikte de takımla taraftarı da birleştirmiş oluyoruz. Hem finans problemi çözüyoruz hem de aynı zamanda taraftarı da olayın içerisine tam bir entegre etmeye çalışıyoruz bununla alakalı. Burada sadece Zonguldak Kömürspor'a bir token çıkartmayacağız. Sadece finans sağlamayacağız. Aynı zamanda bir mobil uygulamayla taraftara da artık bir aidat hissi uyandırmış olacağız bununla alakalı. Biz bu konuda Zonguldak için, Zonguldak Kömürspor için elimizden gelen bütün reklam çalışmalarını, uluslararası reklam çalışmalarını yapacağız. Teknik olarak zaten her zaman için yapacağız. Sadece bu bir imzada kalmayacak. Bizim derdimiz verdiğimiz hem manevi güçle hem de finans gücüyle birlikte Zonguldak Kömürspor'u birinci Lig'de ve Süper Lig'de inşallah önümüzdeki yıllarda görmek için elimizden geleni yapacağız. Çünkü her takımın attığı gol, her çıktıkları bir üstlük bizim için de bizim de başarımızdır. Bu saatten sonra biz Zonguldak'ta Criptoswaps şirketi olarak da imzamız olmasını istiyoruz. Bütün takımlarda olduğu gibi. Bugün buradayız. Yarın dört bir yanda olacağız. Şu ana kadar onu geçkin firma futbol kulübüyle anlaşma yaptık. Ve bu sayı yine dediğim gibi ikinci, üçüncü lig takımlarını komple kaplayacak şekilde alacağız. Gerek onların token çıkarmasında, gerek sponsor anlamında elimizden gelen her şeyi yapacağız. Çünkü artık bugünlerde bu ülkeye, bu ülke takımlarına yatırım yapma zamanı, destek çıkma zamanı. Bunu da en iyi şekilde yapacağımıza inanıyoruz. Ve biz buradan Zonguldaklılardan, Zonguldaklı'nın önde gelenlerden şunu istiyoruz ki bu projeye sahip çıkarsak çok daha yukarılara getirebiliriz bununla alakalı. Biz evet bunu uluslararası basında ve yurt dışı özellikle Rusya, Kazakistan, Kırgızistan şirketlerimizin olduğu bütün yerlerde çok büyük reklam hazırlıklarını yaptık. Önümüzdeki hafta pazartesi itibaren birçok TV'de zaten Zonguldak Kömürspor reklamlarını görmeye başlayacaksınız. Token çıkartıyor diye ön satışlarla alakalı. Eğer ki sizler de bize destek çıkarsanız olay çok daha yukarıda olacak. Şu an için Zonguldak Kömürspor şu anda nota baktığımız zaman 19 milyon 860 bin tane token çıkartacağız. Tabii ki bu 19 milyon 860 bin tane hemen satmayacağız. Bunu belki 10 yıl içerisinde kulübümüze değer kataraktan, kulübümüze bu 10 yıl içerisinde devamlı bir akar yaparaktan bunu yapacağız. Bunu çünkü biz bu arada imza atıp tek bir satış değil, kulübe bu süreçte devamlı danışmanlık yapmaya devam edeceğiz. Ve TV reklamlarının pazartesi başlıyor. Pazartesi sonunda ise 9 Aralık günü, 9 Aralık Perşembe günde ön satış dediğimiz bölümler Criptoswaps şirketimizde, borsamızda başlamış olacak.
Burada ön satış her zaman için, özellikle yatırımcı için çok karlı. Ön satışlar çünkü 0.4, 0.2, 0.1 sent gibi çok küçük rakamların satılık. Burada ilk bize inanan, kulübe inanan Zonguldak Kömürspor sevenler orada yatırım ön satışlarda alsınlar ki hem takımına destek çıksınlar hem de kâr çıksınlar. Çünkü bir ay sonra tahta açılışı dediğimiz asıl borsada alım satımını yaptığı dediğimiz bölümde 3 dolardan açılacağı için burada ön satışlar alanlarda hem takımına destek çıkarken hem de karlı bir yatırım yapmış olacaklar. Burada özellikle Zonguldak Spor'a destek verenlerin ön satışta hem almalarını hem de etrafındaki insanlar bunun çok iyi reklam yapması lazım. Çünkü bir şehri marka yapan birkaç unsurdan bir tanesi de futbol kulüpleri. Bugün eğer ki Zonguldak Kömürspor Süper Lig'de oynadığı zaman Zonguldak bütün dünyanın ilgisini çeker. UEFA'ya gittiği zaman bütün dünya Zonguldak Kömürspor konuşuyor ki bu da bir il demektir aslında. Bugün çünkü futbol kulüplerimiz hiç siyasi bulaşmazlar, hiç dini bir kimlikleri yoktu. Hiçbir şey. Tamamen o şehri yüceltmek için biçilmiş müthiş bir kaptandır ki burada bu projede bence çok da öne götürecektir. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Burada olmak gerçekten ben 3 yıl önce Zonguldak'a gelmiştim. Denizi seviyorum bununla alakalı. Bugün de burada çok güzel bir misafir edildik. Burada olmak benim için çok büyük mutluluk. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Sorular olan varsa hepsini cevaplayabiliriz.
Başkanım ayrıca forma sponsorluğu ve isim sponsorluğu konusunda da anlaştık firmayla.
Evet, hayırlı olsun.
Sağ olun başkanım.
O konuda da verdikleri destek için teşekkür ediyoruz. Yani hiçbir şey pazarlık mazarlık yapmadan istediğimiz rakamı aldık. Burada rakam telaffuz etmiyoruz ama bize faydalı olacak. Bu evet.
Eyvallah. Zonguldak'ımıza fayda sağlayacak, destek olacak her şeyde biz de bugünkü olduğu gibi dün de öyleydik, yarın da öyle olacağız.
Asıl
İnşallah Zonguldak'ımız, Zonguldak Kömürspor'umuza büyük faydalar sağlar. Dediği gibi arkadaşımızın bir an evvel üst liglerde Zonguldak'ımızı bizi daha iyi yerlerde temsil eder. Biz de mutlu oluruz. Seve seve de destek oluruz.
Başkanım sizden tek ricamız şu. Yerel olaraktan, reklam olaraktan bize biraz destek çıkmanız. Evet, biz uluslararasında olduğu zaman özellikle buradaki bölgesel reklamlarda belediyemiz ve ticaret odası başkanımız da burada zaten bildiğim kadarıyla bize destek çıkarlarsa ne olur bu? Biz kulübe mesela sözlü olaraktan bir bazı rakamlar telaffuz ettik burada. Bu rakamları çok çok üzerine çıkarttığımız zaman o çok daha motive eder bizi ve bu bir anlam kazanır diye düşünüyorum.
Şimdi Kilimli Kozlu Belediye Başkanlarımız da burada. Yani diğer belediye başkanlarımızın da illa bundan haberi olacak.
Abi hoş geldiniz efendim.
Biz elimizden geleni yapacağız. Yapmak zorundayız.
Kanallar manalar onlar kolay reklam.
Zonguldak Spor için yani bugüne kadar hiçbir şeyden kaçmadık. Kaçacak bir durumumuz yok. Çünkü hakikaten Zonguldak Spor hepimizi birleştiren, Dediğim gibi ortak sevdamız, tek aşkımız, siyasi görüş ayrımı gözetmeksizin, hiç fark etmeden, çol çocuk, yaşlı genç, iş adamından asgari ücretliye kadar. Çünkü Zonguldak Kömürspor'umuz galip geldiği zaman o haftaya moralli başlıyoruz hepimiz. Ama bir puan kaybı olduğu zaman da herkesin karnı düşük oluyor. Tabii ki bu tip destekleri büyük takımlarda, Avrupa'da çok net görüyoruz. Zonguldak'ımızda da olması sevindirici. Ben kulüp başkanıma da teşekkür ediyorum yönetici arkadaşlara. Bu tip anlaşmalarla Zonguldak'ımıza değer kattıkları için sizlere de teşekkür ediyoruz destekleriniz için. Reklam ve destek konusunda da biz sonuna kadar arkanızdayız.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Bizim Merkez Belediye Başkanımız da Zonguldak'ta kaç sene doktorluğunu yaptınız?
6.
Çamurun tozunu yiyen adam yani Zonguldak Spor'u. Diğer Çin Belediye Başkanımız da öyle. Diğer belediye başkanları da futbolu sever.
Daha geç bunu kadroya koyalım da oynasın.
Futbolu seven insanlar, Zonguldak Spor'u da seven insanlar. Sadece futbolu değil, Zonguldak Spor'u da seven insanlar. O yüzden şanslıyız. Zaten Çağrı Başkan hiç para vermedi bize. Buna da bakacağız. Ondan sonra.
O zaman bu kulübün
En büyük iş Metin Başkan'a düşüyor. Ne kadar iş adamı varsa tabii tokenları ön satışta almaları lazım.
İki konuda hiçbir şey yorum yapamıyorum.
Elmas coin olarak.
Ekonomi konusuyla uzay. Hiç anlamıyorum bu işlerden. İnşallah anlarız sayemizde. Vallahi anlamıyorum ben. Nedir bu? Nasıl?
Sen ilk tokunu sen alacaksın. İlk tokunu sen alacaksın.
başkanım dokunmak ve hissettikten sonra anlıyorsunuz. Ben de öyle dedim.
Şimdi bak burada kastediyorum da ne dokunma abi.
Basın mensubu arkadaşlar, soracağın sorular varsa
Önce anlamaya çalışalım.
İsim olarak Elmas Coin olarak mı geçecek, nasıl olacak?
Yok, şu şekilde Zonguldak Kömürspor olaraktan, kömür token, Zonguldak Kömür Token olaraktan.
Nasıl? Evet. Hı hı, tamam.
bizim reklam, yani göğüs reklamı sponsorluğu ve isim sponsorluğu dışında bir miktarda para ayrıca bir miktar aktardı. Bir miktarda para aktaracaklar.
Hı hı.
Yani demin dediğim gibi hiç pazarlıksız kırmadı arkadaşımız bizi. Yani bizim isteklerimiz rakamlar aldık. İnşallah bundan sonra da gelecek olan paralarla birlikte Zonguldak Spor'u çok çok daha iyi yerlere getireceğiz.
Şöyle söyleyebiliriz, bu yaradaki transferleri inşallah buradan çok fazlasıyla karşılayacağız.
İnşallah.
Çok daha fazlası kalır. İnşallah üzerinde belki başkanım futbolcular artık nasıl yapar, tabii ki odur. Bizim derdimiz gerçekten bu kulübün parayla sorumlu kalması. Çünkü Türkiye'deki görüştüğümüz bütün kulüplerin ekonomik gerçekten sıkıntılar var. Bazı kulüpler icralık ki içler acısı. Token dediğimiz bölüm yani kripto para bu kulüplere kurtarıcı olacaktır. Çünkü baktığımız zaman isim telaffuz edilen diğer büyük takımların satışına baktığımız zaman inanılmaz rakamlar. Biz onların çoğunu değil, onda birini bile biz burada gerçekleştirdiğimiz zaman çok çok iyi duruma gelecektir.
İnşallah.
İsim anlaşması yapmıştık. Buradan sonra Criptoswaps Zonguldak Kömürspor olaraktan adlanacak. İşte başkanımın da onlar da federasyona bildirecekler bunu.
Evet.
Burada da 1,5 yıl boyunca hem formada olsun hem isimde olsun burada ekonomik olaraktan forma, desteğimiz olmuş olacak.
Evet, teşekkür ederiz. Hadi baş.
İspat edeceğim yazarsın üstüne.
Başkanım buradayız.
Tamam.
Başkanım buraya da bakar mısınız?
Hayırlı olsun arkadaşlar.
Bir de bu tarafa bakalım.
Buradayız.
Başkanım.
Böyle böyle böyle.